Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle yeni bir Fireshot videosundayız ama bugün Fireshot'ın bıçak maçındayız. Evet. Yalnız benim bıçağım çok iyi değildir hani, bir de bıçağım kötü. Gördüğünüz gibi bıçak balta vardı ama süresi bitti. Bakın gördünüz mü, kesemedim. Mesela şu adam çok iyi. Abi önüne geleni alıyor var ya vallahi. Cümle kuramıyor var da. Neyse inşallah alırız. İyi olur, oynarız yani. Şu 16'yı geçmemi beklemiyorum hani ama ikinci olmak istiyorum sadece. Hani adamın baltası var sonuçta. Ben alırım seni de. Yok alamam ya. Baltam var oğlum. Bu da hep el bir şey yapacağım zannediyor. Gel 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 gelme. Abi ikiniz bana mı? Gelme bebek lütfen. O işler öyle olmuyor usta. <laughs> Bir öldüremeniz lan ezikler. Gel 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 gel. Neredesin aşkım? Buradayım. Allah aldı. 5'e 15 gidiyor. Of çok ölmüşsün be. Buraya gelin hemen. Ege malı. Tabi baltam var. Şöyle hop. Balta birazcık yavaş vuruyor. O yüzden oradan zaman kazanabiliyorum. Adam vurduktan hemen sonra benim de şey yapmam lazım. Mesela. Olmadı. Mesela. Gördüğünüz gibi. Evet. Hadi gel babana. Abi ya korumam vardı tabi. Şöyle arkalayalım. Bir de baltam var. Utan lan. Utan. Utan. Vur. Şöyle şimdi ben de. Oh yeah. Tesisatçı sen orayı tara ben burayı. Aa benden değil doğru ya lan. <laughs> Mal. <laughs> Abi komik ya. Sıra bende değil. Allah dedim değil diye. Yanlışlıkla oldu. Aynen sen de kaç. Sen de kaçın. Ege burası benim değil ama. Ben burada iyi olamam. Açık alandayım ben. Lanet olsun. Ramo. Koş Ramo. O Ramo. Aslan savaşa katılmış. Kimden acaba? Tesisatçı sen öldün. Ege bendesin yavrum. Abi değilmiş. Havalı havalı konuşma. Tuzağına yapışma.
Ege'yi al. Sonra tetikçiyi de ben alırım. Hı. Ne oldu lan? Ne? He? Arkacı seni. Seni gidi arkacı seni. Hı. Mallak seni. Mallak nedir? Abi tetikçi aldı beni. Şimdi baltayı kullanmak da zor aslında yani. Her bir şeyin kötü bir tarafı var. Lütfen Ege'yi al. Lütfen al. Tetikçiyi al işte. Neyse. Ol onu dedim. Ege benim. Ege benim. Vursam şöyle. Hop. Hadi be. Abi o kaç metre uzaktan vuruyor? Şaka mısın ya? O kadar uzun mu balta? Ben de balta kullandım yani. 26 olmuş öbür adam ya. Ah Ege bana yetişmiş. Aa işte. Ege ikinci neredeyse. Bir adam daha öldürdü mü ikinci oluyor. Ama çok ölmüş. Lütfen ölme Ramo. Ege'ye ölme sadece, tamam mı? Tek isteğim o. Ege ölme. Ha öldü. Ege. Ege öldü. Ha? Abi var ya şu an gıcık oldum Ege'ye. Ege 90. Seni öldüreceğim bu. Bana magnet lazım. Ramo sen ona saldır hadi. Abicim şaka mısınız? Ha. Oh yeah. Abi ölüyordum. Ramo önden git ya. Oh yeah. <clears throat> Sadece şu an öldürmeye bakıyorum. Abi. Abi. Tetikçi. Tetikçi. İyisin. <laughs> Ne kadar uzaktan öldürdüm adam. Ne kadar iyi. O işler öyle olmuyor. Usta. Tetikçi sen oha balta almış. Abi. Ha onlara şeyse nokta bırak gelmiş. O ne lan? Ardako. O Ardako. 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 Arda Ardako. Dan daran. Öl lan. Bıktım sizden. Öl. Sen de öleceksin. Öl. O ye. Arda artık bıkmıştı. Hepsini kesiyordu. Herkesi. Arda coşuyordu. Coşan Arda. Arda coşuyor. Hayır. Adam arkadan öldürdü ama. Yes, 16 yıl. Ege gel buraya Ege. Allah'ım. Abi öyle bir geldi korku filmlerimiz gibi. Arkamı dönüyorum onda buçuk diye. <clears throat> Şeyse gel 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 şeyse. Abi bıktım lan şeyseden.
Sıra sıra lan, sıra sıra. Sıra sıra. Sıra sıra dedim lan. Kaçarsın öyle. Gerizekalı. Tetikçi gel buraya abi. Kırkar kırkar dalıyorlar. Bu öldürüyor be. Oo ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Öleceksin böyle. Kumpara sen de öleceksin öyle. Sen de gel tetikçi. Tetikçi. Oha! Kaç kişi varsa hepsi bana daldı. Yemin ediyorum. Ege'yi öldür lütfen. Şey de benimdir. Abi ya. Ben arkacılık yapacakken o arkacılık yapıyor ya. Gel. Oh ye, öyle ölürsün mal. Ben böyle kaçıyorum. Şeyse bırak alacağım. Şeyse gel buraya. Alamadım ya lan. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Kendi takım, düşman takımın simgesini bırakmışım. Hayır. <clears throat> Abi bir daha buraya bakmayacağım şöyle. Neyse bizim takımın ikincisiyim ve gerçekte de ikincisiyim. Ne yapıyorsun oğlum Ege? Bunlar da sürüce geliyorlar. Sürüce. Ya şu Ege'ye de şeyse Burak'a da sinir oldum. Diğerleri iyi de yani. Şu şey bıktım lan sizden. Senden de bıktım. Sen git. Baltam varmış abicim. Ben sana gelmeyecektim abicim. 18 olmuş. Bir şey daha beni yani geçecek sonra. Abicim. Abicim gıcık oldum ya. Kime vursam ölmüyor. Sürüce dalıyorlar zaten ya. Ölün lan. Kurt baba. Senin de kurt babana senin. Kurt babaymış. Gel sana babacık. Al. Al al gel gel. Gel. Gıcık oldum lan. Hı. Baltayı iyi kullanmıyor ama. Kurt babacık gel buraya babacık. Hayır babacık. Yürü git babacık. Hayır babacık. Ölüyorum. Babacık. Yürü git babacık. Oh yeah babacık. Oh yeah. Hayır. Oh yeah. Dur. Oh yeah. Neredesin oğlum? Kurt baba. Sen oradan ben buradan hadi. Kurt babayı alacağız. Ege'ymiş bu. Ege. Babacığım ben şu yüzden çok seviyorum. Eşit eşite davranıyor. Aynı anda bıçaklayabiliyorsun. Bunu da sen de bıçaklıyorsun adam da ama kime şans gelir? Al ikiniz. Ben nasıl alayım ikinizi?
Silah maçı olsaydı keşke. Oh yeah. Bir aralar coşmuştum sanki. Öldüm sonra. Ege. Egemen. Ege adam. Egemen ne? Oh yeah. Ege! Zıpla. Zıpla acıklar zıpla. Bıktım oğlum senin şu baltandan. Balta kullanma lan yiyorsa. Balta kullanma ya. Arda sen de Arda'sın. Hadi gel de alalım Arda. Niye öldün Arda? Arkacı kurt baba seni. Kurt baba. Bıktım lan senden. Abi aynı anda bıçakladık ama işte beni bu sıkıyor ya. Wolf Team oynayacağım abi ya. Bıktım Fireshot'ın bu şeyinden. Alem ne kadar güzel coşuyorduk. Bak ikinci ben değilim. Bak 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 bak. Üçüncüyüm ben. Üçüncü. Ege coştu. Ege 30 oldu Ege. Ege resmen 30 oldu. Kurt baba. Kurt baba. Kurt baba. Kurt baba malı. Yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Bu. Ba. He? Ne oldu lan? Ege? Ne oldu? Rengin mi soldu yavrucuğum? He? He? Gel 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 gel. Şeysi bırak, şeysi bırak. Sana gıcık oldum. Şeysi bırak ölmüyor. Of ya. Tek isteğim ikinci olmak ya. Bir de bak ikili ikili deliyorlar. Bak ve ikili ikili. Oh yeah, ölürsün öyle. Kurt baba. Ya ikinizden birisi bana hep vurup vurup öldürüyor. İkiniz ya. Sadece ikiniz. Ege'ye de sinir oldum ama Ege artık iyi. İyisin. Loseymiş. Loseymiş. Kimin yüzünden? Bıktım ya. Neyse arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, ben paylaşmayı unutmayın. Bugün 13.00 ya da 14.00'da zombi maçımız var. Hatta bakalım. Şu bir de olsun bakalım. Kaçtaymış. Emin olalım. Etkinlikler. Şu an zaten bir etkinlik odasındaymışım. Etkinlikler. Bir dakika. Şurada gözükmüyor. Hafta cumartesi. Bugün günlerden cuma. Sanırım yarın var. Bilmiyorum ama 13.00 falan diyor. İşte bugün arkadaşlar 13.00'da video gelecek sonuçta. Yani gelecek. Ferişat'tan ya da Wolf Team'den video gelecek. Hoşçakalın, takipte kalın. Bye bye.